Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. dört D Kamu İşçileri T V kanalında artık canlı yayınlarda yapmaya başladım. Daha çok kamera önünde olmaya çalışacağım. Böyle görüntüler, yani böyle karşılıklı kamera önünde olduğu zaman etkileşim daha iyi oluyor. Bunu da yapmaya çalışacağım. Zaman zaman akşamlar böyle, akşamları böyle videolar, gündüzleri de mesaideyken ses kaydı şeklinde yaptığım videolar olacak. Aldığım her haberi, araştırdığım her haberi, doğruluğuna inandığım her haberi bütün işçilerden paylaşabilmek için elimden gelen her şeyi öncelikle yapacağıma emin olabilirsiniz. Ve yine bir ikinci olayda mağdur olduğumuz her konuda videolar yaparak, sosyal medyada paylaşarak, me-, bazı mecralarda paylaşarak sesimiz olmaya çalışacağım. Artık beni birçoğunuz tanıyor. Yaklaşık altı bin üç yüz abone olduk. Attığımız her video yedi bin, sekiz bin, üç bin, beş bin izleniyor. Bunlar sizin sayenizde kanal büyüdü. Her zaman söylediğim gibi bu kanal benim kendime şahsıma ait bir kanal değil. Bu kanal Türkiye Cumhuriyeti'ndeki bir milyon tane işçinin kanalı. İsterseniz sizler de içerik üretebilirsiniz. Kanalda seve seve paylaşırız. Şimdi bugünkü konumuz arkadaşlar kamu çerçeve protokolü. Biliyorsunuz ki yaklaşık bir senedir zaten konumuz bu. Artık aklımıza, beynimize bundan başka hiçbir şeyi yerleştiremiyoruz. Dört gözden problemlerin çözülebilmesi için kamu çerçeve protokolünü bekliyorduk. Fakat toplantıda çok büyük bir salto yedik. yüz T L seyyanen, altmış T L seyyanen ve yüzde dokuz zam gibi bir salto yedik. Bunun da hep beraber sıkıntısını, stresini yaşıyoruz, çekiyoruz. Biliyorsunuz dün haberlerde dört büyük müjde diye haberler pompalanmaya başladı. Bunu hatta ben de yaptım, bu konu hakkında yorumlarımı da sizlere söyledim arkadaşlar. Bugün bunların, bu dört büyük müjdenin olup olamayacağından bahsedeceğim. Bir de yapmış olduğumuz görüştüm, görüşmeler var. Sonuçta biz de bazı arkadaşlarla konuşuyoruz bu kamu çerçeve protokolü içinde olan. Şimdi benim moralimi bozan bir olay var bu kamu çerçeve protokolünde. Onu sizlere bildirmek istedim. Nedir bu benim moralimi bozan? Biliyorsunuz ki kamu kurumlarında otuz artı otuz ikramiye, on üç artı on üç artı on üç artı on üç artı da T D Y var. Yeni yapılacak olan kamu çerçeve protokolünde bu sayı altmış günden otuz güne indirilmeye çalışıyor. Yani ne demek bu? Şimdi sizlerin altmış gün ikramiyeniz var, bu otuz gün olacak mı derseniz bu olmaz. Bunun mümkünatı yoktur. Verilen hak geri alınamaz. Fakat buradaki problem şu arkadaşlar. Ben gibi hiç toplu sözleşmesi olmamış, herhangi bir toplu sözleşmeye dahil olmamış, asgari ücretten çalışıp bu altmış gün ikramiye alamayan kurumlar şu anda toplu sözleşme sürecinde ve binlerce işçiyiz. Biz yeni yapılan toplu sözleşmelerde devlet şunu söylüyor: otuz gün ikramiye verelim, altmış gün değil. Bu konuda sendikalar da baskı yapıyor. Bu konuda benim tavrım çok açık ve net. otuz güne imza atan sendika benim gözümde sendika değildir. İşçilere sormadan ne istersiniz arkadaşlar, grev ister misiniz, oylama ister misiniz gibi bir şey söylemeden gidip gizlice otuz güne imza atan sendika, sendika değildir. Bunu baştan söyleyeyim arkadaşlar. Artık birçok yerde de bana sendika karşıtısın sen diyorlar. Arkadaşlar ben sendika karşıtı değilim. Ben işçinin haklarını alamayan herkese karşıyım. Sonuçta ben aldığım maaştan geçiniyorum. Ben aldığım maaşa bakarım. Ben işçilerin aldığı maaşa bakarım. Şimdi herkes altmış gün ikramiye alırken sen gelip bize otuz gün alırsan, bunun da imzasını atarsan bu senin başarısızlığındır. Bu problemi de ben her gün burada yayınını yaparım. Ve dediğim gibi aldığım duyumlara göre altmış gün değil otuz gün üzerinden ikramiye verilmek isteniyor arkadaşlar. Kamu çerçeve protokolüne bir başka konuda şu bana soruyorlar. Bu bir dahaki görüşmede verilecek zamlar artar mı? Arkadaşlar benim kendi şahsi fikrim ve şahsi düşüncem şudur ki çok fazla artmayacak, bir tık artacak. Bu dünden beri pompalanan bu dört tane müjde olayı da şudur ki anladığım kadarıyla devlet az bir parayla kamu çerçeve protokolünü bitirmeye çalışıyor. Fakat böyle olursa da birçok işçi bu ilk toplantıdan sonra isyan etmeye başladı. Sosyal medyada, orada, burada. Mesela ben sosyal medyada iki tane yazı yazdım, gruplara paylaştım. Yaklaşık altına dört yüz beş yüz tane yorum geldi. Birçoğu da işi siyasete döktü. Devlet de bunu görünce bir haber pompaladı. Neydi bu? Dört büyük müjde. Ne bu dört büyük müjde? Tayin, becaiş, geçici görevlendirme ve görev tanımı. Şimdi dünden beri bakıyoruz devlet bunu yapar mı, yapmaz, bunu yapmaz gibi. Benim şahsım şu, devlet bu haberleri biraz bilerek pompalattı. Bizim gazımızı alacak. Kamu çerçeve protokolü de çok az para verecek. Yani çok bu verdiği şeyin bir tık üzerine çıkacak. Fakat bu tayin hakkı, becaiş hakkı, işte görev tanımı gibi hakları kamu çerçeve protokolünde bizlere vererek başarılı bir kamu çerçeve protokolü yaptığının izlenimini vermek istiyor devlet arkadaşlar. Benim anladığım kadarıyla. Yani bu müjde, dört büyük müjde var ya, bunların en az bir tanesini ya da iki tanesini bizlere verecekler diye düşünüyorum. Neden? iki bin yirmi bir kamu çerçeve protokolünü az parayla başarılı bir şekilde kapatabilmek için işçiler isyan etmesin diye bunu düşünüyorlar bence. Bu arada arkadaşlar bu benim şahsi düşüncem ve tabii birkaç görüşmeler de yaptım. Bunların neticesinde aklımda oturan fikirler, yani dediğim gibi devlet az parayla başarılı bir kamu çerçeve protokolü yaptığını izlenimini verecek. Oradan çıkan sendikalarda bakın biz eklemiştik bu tayini, biz eklemiştik bu görev tanımını.
Bak biz bunları kazandık, biz bu hakları aldık diye işçilerin gazını alacak. Birçok binlerce işçi de tayin hakkı yüzünden mağdur. Binlerce üniversiteli, liseli işçilerde görev tanımı yapılamadığı için mağdur. Bunlar tabii sevinecek. O arada para olayı unutulacak. iki bin yirmi bir kamu çerçeve protokolü bu şekilde kapanacak diyorum ben. Tabii önümüzdeki süreçte ne olur bilemem. Bunlar şahsi fikrim. Eğer bunlar gerçekleşirse Yalçın kardeşimiz söylemişti dersiniz. Bir başka hususta kamu çerçeve protokolünde devlet neden iki bin yirmi bir kamu çerçeve protokolünde çok az parayla bu işi çözmek istiyor derseniz orada da nacizane bir fikrim var. O da şudur ki sevgili dostlarım, iki bin yirmi üç seçimlerinde olacak. Bizim bu kamu çerçeve protokolümüzde iki bin yirmi ikinin sonunda bitecek. iki bin yirmi üçte yeniden bir toplu sözleşme süreci olacak. Benim anladığım kadarıyla devlet beyniyle kafasıyla düşünmeye çalıştığım zaman devlet şunu diyecek. Biz bugün işçilere beş yüz lira, altı yüz lira seyyanen zam yaparsak iki bin yirmi üçte bu unutulur. Hatta bir ay sonra unutulur. Biz bu zammı verdiğimiz için de iki bin yirmi üçte çok bir zam veremeyiz. Çünkü bu sefer maaşlar bayağı yükseleceği için memur kısmında sıkıntı olur diye düşünüyorlar bence. O yüzden bir iki müjdeyle az bir parayla iki bin yirmi biri bitirip iki bin yirmi üç toplu sözleşme sürecinin başında dört yüz lira, beş yüz lira, altı yüz lira seyyanen diye öncelikle haber pompalayacaklar. Sonra toplu sözleşme sürecinde bu teklifleri verecekler ki iki bin yirmi üç başında işçilerin maaşları artsın. Hatta bunu söyleyecekler fakat toplu sözleşmeyi imzalayamayacaklar, bence imzalamayacaklar. Diyecekler ki toplu sözleşmelerde kamu çerçeve protokolünde biz beş yüz lira, altı yüz lira rakamları sallıyorum. Seyyanen zam yapıyoruz diyecekler. Ama kamu çerçeve protokol, protokolünü seçim sonrasına sarkıtacaklar. Tabii insanlara da bu pompalanmış olduğu için aa beş yüz lira, altı yüz lira zam yapacaklar. Olayı gidip yine oy kullanacaklar diye düşünüyorum. Bu benim şahsi düşüncem. Olur olmaz bilemem. Sadece devlet gibi düşünmeye çalıştığım zaman çıkan sonuç bu oluyor. Toparlamak gerekirse iki bin yirmi bir toplu sözleşmesinde seyyanen zamda ve yüzdelik oranlarda çok bir artış beklemeyin arkadaşlar. bir iki müjdeyle kamu çerçeve protokolünü kapatacaklar. Peki Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki bir sorun var. O da on iki ay çalışamıyorlar, on ay çalışıyorlar. Kimse bunları düşünmüyor. iki ay boyunca Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki işçilerle ilgili de sıkıntılar oluyor. Bu konuda da şunu söyleyeyim. Benim duyduklarıma bakarsak iki bin yirmi bir kamu çerçeve protokolünde bu konuyu çözmeyi düşünmüyorlar. Çünkü inanın bu pandemi sürecinde devletin parası çok bitti gibi bir şey, yani ekonomik sıkıntı. iki bin yirmi birde bunu yapmayı düşünmüyorlar. iki bin yirmi üçte bunu yapacaklarını söyleyecekler. Demin anlattığım gibi haber pompalayacaklar. Bunlar benim nacizane düşüncelerim arkadaşlar. Sizler de yorumlara yazarsanız ne düşündüğünüzü, haklı olup olamayacağım mı veya sizler ne istiyorsunuz, bunları yazarsanız sevinirim.
Saat şu anda yedi buçuk. Bu akşam bir saat sonra falan yine bir canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Katılım sağlarsanız sevinirim. Herhangi bir aksaklık olmasa bunu yapacağım. Hepiniz kendinize iyi bakın diyorum. Sevgili işçi dostlarım, işçi abilerim, işçi ablalarım, işçi kardeşlerim. Ben belki de aranızda en genç olanım. Daha yirmi dokuz yaşındayım. Yeni evlenmiş bir gencim ve üç bin lira maaştan çalışıyorum. Borç artık buraya geldi. Taşmak üzere artık en son diyeceğim ki battı balık yan gider moduna girmek üzereyim. Hepimiz böyleyiz. Bunun farkındayız. İnşallah birlik olalım. Bir yumruk olalım. Asla birbirimizi satmayalım. Bir güç olduğumuzu gösterelim. Hiçbir işçi de sendikalardan bir tabure kapmak için asla işçi arkadaşlarını satmasın. Bunu bazen görüyorum, moralim bozuluyor, sinirleniyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum.